İMKANDER olarak Cevriye Genç, Ercan Tanrıverdi, Hanım İleri, Mustafa İleri, Fikriye Günaydın, Raziye Tanrıverdi, Tülay Tanrıverdi. Allah kabul etsin. Aygü vekalet. Bismillahirrahmanirrahim. İMKANDER olarak Murat Akdeniz, Murat Akdeniz, Ahsen Can, Burak Yolaçan, Bünyamin Mürsel, Emine Arslan, Fatma Kızılkum. Allah kabul etsin. Aygü vekalet. Bismillahirrahmanirrahim. İMKANDER olarak Yasemin Adak, Fikret Taş, Ayten Yıldızhan, Bahar Alkan, Enes Sami Alkan, Enise Hisar, Ertuğrul Saraçoğlu. Allah kabul etsin. Aygü.
İMKANDER olarak Afrika Uganda'da Nurhan Bayhan, Serhat Bayhan, Muazzez Doğmen, Şandan Doğmaç, Hasan Yamanoğlu, Sinan Göz, Serkan İlter'in kurbanlarını kesiyoruz. Aygü vekalet.